Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere parçalı etek kesmeyi göstermeye çalışacağım. Şimdi bir metre boyunda iki boy e, kumaşımız var. Yani iki metre aldım. Ortadan ikiye kestim, ayırdım. Şimdi size şurada iki parçayı göstermeye çalışacağım. Şimdi enini bir ölçelim. En olarak tam bir metre, ikiye katladım elli santim kadar. Ve şimdi bunu şöyle tekrar ikiye katlıyorum. Eteğimizin parçalı etek keserken kalça ve boyumuzu almamız yeterli arkadaşlar. Bel kısmı lastikli olacağı için aynı hizada bırakacağım. Şöyle çapraz yatırayım, daha görseli iyi olacak sanırım. Şimdi e, kalça kısmımız yüz yirmi santimdi ölçümüz. yüz yirmi santim, e, tabii biraz fazlası var. Yani on santim kadar fazla. Normalde yüz on santim, on santim fazlasını bırakacağım. Hatta, e, on beş santim de olabilir. Çünkü dikiş paylarımız da olacak. Sizler istediğiniz, e, ölçüye göre, mesela diyelim bizim tam ölçümüz şu anda yüz on santim. Biz onu yüz yirmi diktiğimiz zaman yüz yirmi santim olacak şekilde ayarlamaya çalışacağız. Şimdi burada dört kat kumaşımız var. <clears throat> Buradan iki parçamız çıkacak. Şimdi ilk önce alt parçaya hesaplayalım yüz yirmi santimi. altı parçayı altıya bölelim yüz yirmiyi. yirmi santim yirmi santim olacak şuraları. Dediğim gibi dikiş payları olacağı için, e, birer santim de fazla bırakacağım. Şimdi ilk önce bel kısmımız şöyle on bir on iki santimden işaretimizi şurada koyuyoruz. Şimdi bir on beş santim kadar inip yine aynı şekilde işaretimizi koyuyoruz. Çünkü kalça ile bel hizası aynı olacaktı. Şuraya koyalım, şu siyah yere görünsün. Evet. Şimdi diz hizası ortalama tam ortasından olur. Şöyle ölçelim. Şurası. Şimdi buradan aşağıya açmaya başlayacağız. O yüzden alt kısmını bir santim kalacak şekilde şekil vermek için, yani burası, e, parçalı olacağı için açık da olabilir. Şimdi şu ortaya, şuraya bir bakalım. yirmi dokuz diyor. Ay, pardon, on dokuz.